Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Windows on birde internet bağlantısı çalışmıyorsa nasıl onarabiliriz onu göstereceğim. Aygıt ünitesine giriyorum. Ve buradan cihazı kaldır veya güncelleştir diyorum. Sürücünüzün güncel olduğundan emin olmanız lazım. Ve gördüğünüz gibi bende internet sürücüm, kart sürücüm güncelmiş gördüğünüz gibi. Bu şekilde güncelleyebiliriz. İnternet bağlantımızı bu şekilde bağlayabiliriz tekrardan. Sorun gider yazıyorum. İnternet bağlantısı yerine tıklıyorum. Ve böyle bir, e, seçenek geldi karşımıza. Modeminizi yeniden başlatın veya bilgisayarınızı yeniden başlatın diyor. Buradan deneyebilirsiniz. Eğer sıkıntı yaşarsanız, problem yaşarsınız, buradan yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.